Merhaba canım benim. Bugün biraz dişil enerjiden konuşalım mı? Hani hep duyuyoruz ya, dişil enerjini dengele, dişil enerjini hatırla diye. Peki bu gerçekten ne demek? Dişil enerji bir kadının sadece yumuşaklığı ya da zarafeti değil aslında. Bu varoluşun özündeki yaratıcı güç. Yani akışta kalabilmek, hissetmeye izin vermek, sezgine güvenmek, kalpten yaşamayı seçmek demek diyebiliriz. Eril enerji yapan, hedef koyan, yön veren tarafken dişil enerji hisseden, alan, yaratan taraftır. Sen birini bastırdığında diğeri de dengesizleşir. Ve çoğu kadının içindeki yorgunluk işte bu denge kaybından gelir. Belki sen de bazen güçlü olmak zorunda kaldın ki hepimiz güçlü olmak zorunda kalıyoruz, bırakılıyoruz. Hayat, her şeyi halletmen gerekti. Ve hatta arttırıyorum, her şeyi tek başına halletmen gerekti. Ama içten içe bir yerin hep yumuşamak, durmak, hissetmek istedi. İşte o çağrı tam olarak dişil enerjinin sesidir diyebilirim sana. Dişil enerji kalbindeki şefkattir, gözyaşındaki temizliktir ve sezgilerinle konuşan ilahi rehberliktir. Onu uyandırmak için yapman gereken şey bir çaba değil, sadece kendine dönmek. Bir mum yakmak, nefes almak, toprağa basmak, su içmek, aynada gözlerine bakmak bile yeter. Çünkü o enerji zaten sende, sadece hatırlanmayı bekliyor. O yüzden bugün kendine şunu söyle. Ben yumuşadıkça güçleniyorum. Ben hissettikçe ışığa açılıyorum. Çünkü güçlenmeyi bize sert durmak, dik durmak olarak öğrettiler. Ama aksine yumuşak, nazik, şefkatli olduğumuzda da güçlü olabiliriz. Hadi tekrar edelim. Ben yumuşadıkça güçleniyorum. Hissettikçe ışığa açılıyorum. Unutma, bak dişil enerji bir duruş değil, bir varoluş halidir. Ve sen aslında o halin ta kendisisin. Sadece hatırlaman gerek. Ben Beste Çamanlı. Bir sonraki bölümde bu enerjiyi nasıl dengeleyebileceğimizi konuşacağız. Sevgiyle kal, ışığını açıl.